Evet arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videoyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün yine azmanların peşindeyiz. İnşallah azmanları alacağız arkadaşlar bugün. Bugün farklı silikonlar deneyeceğim. Evet, e, Berkley Gulp'un farklı farklı renkleri var arkadaşlar elimde. Bunları deneyeceğim. Bunlarla bakalım hangileriyle daha çok iyi verim alacağız. Göreceğiz arkadaşlar. E, biliyorsunuz natural renk her zaman iş yapan bir renktir. Ama e, tabii ki öbür renkleri de iş yapar diye düşünüyorum. Onları da deneyeceğiz. Her silikondan beşer atış yapacağız. Bakalım hangisiyle daha çok balık alacağız. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Meramıza gidiyoruz. Bakalım. Bugün de rüzgar biraz sert esecek. İnşallah atışlarımızı engellemez. Bakacağız bakalım. Selamun aleyküm.
Oo, Ale Oo Muhammed hoş geldin. Sen nerelerdesin ya?
Buralardayız abi, tatildeydik.
Ee, hoş geldin. Refik abi söylemişti tatile gitti diye.
He. Tatile gittim be abi. Sen ne yaptın? Aldın mı?
Aldık işte yarım kilo falan ya.
Kaçta geldiniz?
Üç müydü?
He. İyi.
E, sabah bekliyoruz zaten. Şimdi başlarız. Üç dört gün önce oldu. Üç tane liderimi koparttı.
Ha ben
Ama şu ileride. Çok bastı ya.
Ha bu ben şu tarafa gideyim ya. Geçen şuradan çok güzel balık almıştım.
Şeye git. Orada bir tek çizgi kırmızı var ya.
He?
Tek çizgi kırmızılı bir kaya var ya.
He.
İbrahim abinin yeri. Birazdan gelir zaten.
Sen de mi geleceksin?
Yok. Ben arkadaşla geldim.
He. Şimdi avımıza geçeceğiz. İnşallah. Önce İnşallah alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi avımıza geçeceğiz. Suyumuzu koyalım şöyle. Gördüğünüz gibi kırmızı var. Evet, bir koyu kahverengi, bir de beyazlı natürel renk arkadaşlar. Bunları deneyeceğim. Bakalım bunlarla güzel iş yapacak mı? Önce tabii ki kırmızıyı deneyeceğim arkadaşlar. Kırmızı her zaman iyidir. Bakalım. Nasip. Nasibimizde ne varsa onu alacağız tabii ki her zamanki gibi. Bu silikonlarla her atışta beşer kere atacağım. Bakalım hangisiyle daha çok verim alacağım. Size göstereceğiz arkadaşlar. Ezan okundu. Sabah olmaya başladı. Hafif de bir rüzgar var. Bakalım. Kırmızı renk. Hadi bakalım. Biraz da çalkalantılı deniz. İlk atışımızı yapıyoruz. Evet, bismillah. İnşallah çok akıntı yoktur. Evet. Daha önceden kırmızıyı denedim arkadaşlar. Kırmızıyla güzel balıklar almıştım daha önceden. Bakalım. Akıntı arkadaşlar var. Evet. Akıntı var arkadaşlar. Vuruş aldım.
Evet, ilk balığımı aldım. Kırmızı renkli arkadaşlar. Şu an ilk balığımı aldım. Evet, kurtuldu. Kurtuldu arkadaşlar. İlk balığı almıştım ama kurtuldu. Evet. İkinciyi yeniden attım. İlk atışta balık aldım. Şimdi ikinci atışım bunda kırmızıyla arkadaşlar. İkinci atış. <clears throat> Aldım arkadaşlar. Aldım. Hoppa. Evet. Balığımızı aldık. Kırmızıyla dördüncü atış arkadaşlar. Kırmızı renk. Evet arkadaşlar. Şimdi koyu kahverengi takacağız. Şöyle yeşilimsi gibi. Bunu deneyeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Hava gündüze dönüyor. Yavaş yavaş hava aydınlanıyor. Aydınlandığı için de ilk atış arkadaşlar. Motor rengi bu. Düştü. İlk atıştı. Düştü ama. Renk arkadaşlar şu renk. Hemen atıyorum yeniden. Balık ufak. İnşallah büyüyecek balık.
İlk atışta arkadaşlar ilk balığı aldık ama düşürdük bu renkle. Kırmızıyla <clears throat> kırmızıyla arkadaşlar kırmızıyla vuruş aldık ama iki balık alıp koyabildim kırmızıyla. beş atışta. Şimdi bu renkle ne yapacağız onu bakalım. İlk atışımızda aldık bir tane, düşürdük. Yeşilimsiye çalıyor arkadaşlar bu. Vuruş var. Evet, aldım. İlkini düşürdük. Bakalım bunu alabileceğiz mi kenara? İlk balığı düşürdük. Evet. Gördüğünüz gibi yeşilimsi bir renk. ikide iki yaptık arkadaşlar. Bakalım üçüncüyü atacağım şimdi. ikide iki oldu. Natural rengi takmadım. Başka renkler deniyoruz. Biliyorsunuz natural renk benim favori rengimdir. Ama bu renklerle de gayet güzel balık alınıyor arkadaşlar. Bakalım azman alabileceğiz mi? Önemli olan o benim için. Şimdi şu rengi deneyeceğim arkadaşlar. Farklı bir renk bu. Hepsini deniyoruz arkadaşlar. Üçüncüyü de aldıydım onda. Şu rengi deneyeceğim şimdi. Bakalım bu renkle nasıl yapacak, iş yapacak mı? Göreceğiz. Hemen hemen bütün renkler iş yapıyor arkadaşlar. Hani şimdi bu rengi de deneyeceğiz. Üçüncü atışta üç, üç balık aldım onunla arkadaşlar. Mod, motor renk var. Yeşilimsi herhalde bu. Kahverengi değil ama yeşil. Yeşile çalıyor renk.
Şu rengi denedim arkadaşlar. Vuruş aldım ama <coughs> balık alamadım bununla. Şimdi natürel rengimi deneyeceğim. Biliyorsunuz favori rengim bu benim. Natürel. Bunu deneyeceğim. <coughs> Atıyorum bakalım. Yaklaşık bu dördüncü silikon atışım. Natürel renk. <coughs> Dibe emmesini bekliyorum.
Ha yeni topladım ya. Yapma şimdi bak.
Harbiden aldım ha.
Bana vuran balık ha.
Sana mı vurduydu bu balık?
Ya küsür küsür iki sefer vurdu alamadım. İşko tuttu ama. Oo iyi bak ya.
Yok yok, balık güzel boy ya.
Yok yok. Atma.
Aa, aldım be. Evet arkadaşlar. Kendi yakalandı. Topla topla ya. Aman. Gene kuruntulandın gene, hadi. At at. <laughs> O sana vuran balığı ben aldım bak.
İki sefer, üç sefer vurdu böyle. Üç sefer attı. İndiremedi.
Ha.
Bu da senin attı.
Evet arkadaşlar. Avımızı birazdan sonlandıracağız. Sular çok çekilmiş. Bu nedenle de balık e, çok nazlı vuruyor. Denemeler yaptık. İşte beş altı tane balık alıkoydum ama böyle çok tatmin verici bir e, bir av olmadı açıkçası, onu söyleyeyim.
Denemeler yapacağım birkaç defa daha. <clears throat> Saat zaten yedi oldu arkadaşlar. Bakalım. Bir on beş yirmi dakika daha bekledikten sonra avı sonlandıracağım. Ee, silikonlar hepsi iş yapıyor arkadaşlar. Benim aldığım üç renkte iş yaptı. Hepsine vuruş aldım, balık aldım. Tabii benim favorim her zamanki gibi natürel renk. Benim favori bir rengimdir. Ee, bu sene ne bileyim balık az. Böyle söyleyeyim. Balık az arkadaşlar. Sebebi de suyun çekilmesi diye düşünüyorum. Geçen seneki gibi değil. Geçen sene çok güzel balıklar almıştım. Ama bu sene o şekilde değil arkadaşlar. Vuruşlar var ama ot balıkları arkadaşlar oluyor. Balık aldım ama kaçtı. Ot balıkları var arkadaşlar şu anda. Evet. Şimdi, şimdi güzel balık. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha güzel videolarımız da olacak tabii ki. Her zaman balık tutacak değiliz arkadaşlar. Arada bir de böyle oluyor işte. Şimdilik görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.